Evet sevgili Uşaklılar, şu an F K Auto'dayız. E, Ferhat Bey ile birlikteyiz. E, malumunuz e, birçoğumuzun araçları var. Otomobillerimizi, araçlarımızı nasıl korumamız gerektiğini, e, onun birçok özelliklerini e, ve konforunu nasıl sağlayabileceğimizi e, bilgiler almak için F K Auto'ya, Ferhat Bey'in işletmesine geldik.
Hoş geldiniz.
Ferhat Bey, öncelikle sizleri tanıyalım.
Ee, ismim Ferhat Karataş. Ee, uzun yıllardır bu meslekteyim. Daha önce de e, otomotiv sektöründeydim, yine satış sektöründe. Ondan sonra bu işe merak saldık. Meraktan sonra bir hobiydi.
Evet.
Hobiden başlayıp artık şu anda bir işletme sahibi olduk.
Ya uzun yıllardır da bu işte zaten tecrübeniz var.
Evet, uzun yıllardır bu işte, evet, tecrübeliydik.
Şimdi Ferhat Bey, e, özellikle e, çok az kişinin bildiği mesela asit yağmurları var. Bir yerde mesela yoldan çakıllarımız e, ç-, şey, aracımıza zarar veriyor gibi birçok etkenlerle aracımızı maalesef koruyamıyoruz.
Tabii, evet. Aynen öyle.
E, bu konuda da birçok masraflar açılıyor. Bu masraflar açılmadan önce e, nasıl bir önlem alınmalı, e, ne yapıyorsunuz? Mesela özellikle seramik kaplama gibi e, birçok e, sizin araçlara uyguladığınız uygulamalar var.
Evet, evet.
Mesela seramik kaplama nedir?
Ben e, şöyle hani aşama olarak anlatayım ben size.
Evet. Ya da
E, hani in- yani halkımızı bilinçlendirelim, insanları bilinçlendirelim, araba sahipleri daha bilinçli olsun diye.
Evet.
E, araç bize geldiğinde ilk önce e, arabayı yıkamaya alırız.
Evet.
Araba yıkamaya alınır. Araba yıkandıktan sonra e, killeme deriz. Arabanın üzerine demir tozları vardır.
Evet.
Bunlar arabaya işte e, solmasına neden olur. İşte güneş yanığına neden olur. E, bunlar için ilk önce demir tozunu temizlemek için e, kil yapılır ya da demir tozu temizliği yapılır.
Hı hı.
Ondan sonra araba tekrar yıkanır, içeri alınır.
Tabii sizin özel malzemeleriniz var.
Tabii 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 hepsi de.
Bu özel malzemeleri kullan.
Bütün her şeysinin tek tek ayrı malzemesi vardır.
Evet.
Kilin ayrı, demir tozunun ayrı, yani hepsinin ayrı ayrı malzemesi. Ondan sonra içeri aldıktan sonra arabaya pasta yapılır. Ama tabii hangi pasta yapılacak?
Hı hı.
Kalın pasta mı, ince pasta mı? Bunlar da çok önemli.
Tabii siz ön-, tabii siz öncelikle zaten bu muayenesini yaptığınızda bu Evet.
Aşama aşama. Tabii tabii tabii. Araba gelmeden önce müşteriye biz anlatıyoruz bunu ilk önce. Arabayı almadan önce müşteriye anlatıyoruz. İşlemler şunlar şunlar şunlar. Yaptırırsanız daha iyi olur. Ee, pasta yaparız. Pasta yaptıktan sonra hare giderici yaparız. Hare gidericiden sonra da bekledikten sonra arabanın üzerine seramik kaplama uygulanır. Bu seramik kaplama e, pamuksu bir e, pamukla yapılır yani. Bütün arabanın her tarafına değerek yapılır.
Evet sevgili Uşaklar, e, öncelikle burayı da biraz Burası Cumhuriyet Mahallesi Uğur Mumcu e, Caddesi, Caddesi'nde e, eski Özsanayi Sitesi'nin yolun üzerindeyiz.
Evet, eski Özsanayi Sitesi'nde. Evet, eski Özsanayi Sitesi'nde bulunuyor.
Evet, e, <clears throat> buranın mesela araç bakımıyla ilgili şu motor kısmı. Evet, e, motor kısmıyla da ilgili e, size sorular da e, soracağım. Şimdi araçlarımız neticede e, yol yaptığı için yollarda tozlanıyor falan filan.
Aynen öyle.
Bunlar nasıl etkileniyor? Buradaki temizlik neden yapılmalı? Nasıl bir temizlik uyguluyor?
Şimdi motorumuz biliyorsunuz alttan karter koruması olsa da ne kadar olsa da tekerleklerin içinden, yanlardan, motor kaputun kenarlarından olduğu gibi toz motorda birikiyor.
Evet.
Şimdi koltukları yıkamak her şeyi çözmek değil. Salonu yıkamak ya da tabanları yıkamak, yani iç temizliği yaptık bitmiyor yani.
Yani iç temizliği dediğimiz, şimdi mesela bu, bu kısmı, bu kısmı temizlemek de önemli.
Tabii çok önemli. Neden?
Neden?
Çünkü içeri arabaya bindiğimiz zaman klimayı açıyoruz. Kışın da normal ısıtma bölümünü açıyoruz.
Evet.
Ama toz nereden geliyor bize? Motorun içinden gelecek bize hava. Başka çünkü hava akışını başka sağlanacağı bir yer yok. Polen filtresi var. Doğru. Hani e, mühendisler bunu yapmış sonuçta. Polen filtresi yapmış. Ama ne kadar polen filtresi olsa da bizim e, bakım dediğimiz arabalar on beş binde bir bakıma giriyor.
Hı hı.
Her girdiğinde müşteri polen filtresi pahalı diye değiştirmiyor ya da ellemeyin diyor. Polen filtresi değiştiren müşteri çok azdır.
Evet.
Ama polen filtresi her bakımda mutlaka değişmesi gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Polen filtresi değişsin değişmesin. Araba bize geldiği zaman içini yıkarsak, yani içini detay temizlik yaparsak mutlaka mutlaka motor temizliğini yapıyoruz.
İç temizliği yapıyor.
Yani motor temizliğini yaptıktan sonra
Yok, yapmış motor temizliği de zaten o filtreyi de korumuş olmuyor mu? Yani filtre de
tabii korumuş oluyor zaten. Hah, yani on beş binde bir müşteri filtreyi değiştirmesine gerek kalmıyor artık yani. Neden?
Anladım.
Ee, Würth'ün motor bakım dediğimiz bir e, ürünü var.
Tabii.
En son temizlik bittikten sonra motor koruma dediğimiz ürünü sıktığımız zaman tozlar artık onun üzerine yapışıyor.
Tamam, siz şimdi bu arabayı şimdi bu uygulamışsınız.
Aynen bu arabada yaptık mesela. Tabii tabii tabii. Mesela bunları yaptık şu anda.
Ee, evet. Şu anda yapmışsınız.
Aynen öyle.
Aynı araba sıfır hale gelmiş gibi.
Tabii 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 bayiden almış gibi oluyorsun şu anda.
Evet, burada nasıl bir uygulama yapıyorsunuz?
Ee, uygulamayı ilk önce bunun üzerine Würth'ün motor koruma, şey motor temizleme dediğimiz bir ürünü var. Onu komple sıkıyoruz.
Evet. Evet.
Bir beş dakika on dakika bekliyoruz. Ondan sonra eğer yıkamamız gerekirse yıkıyoruz. Çok fazla batıksa yıkıyoruz.
Yıkıyorsunuz. Evet.
Tabii ama bunun e, kablolardır, oralar buralar her tarafını muhafaza ederek yapıyoruz.
Tabii siz yani bu işi profesyonelce, evet.
Tabii onun aynen öyle. Tabii. Motor beyni nedir, orasına burasına hiçbir şeysine zarar vermeden motoru yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra kurutuyoruz.
Hı hı.
Kurumasını bekledikten sonra motora e, Würth'ün motor koruması dediğimiz sprey var.
Evet. Evet.
Onu komple sıkıyoruz. En son işlem bitiyor.
Evet, burada da sıkıyorsunuz.
Aynen öyle. Hem plastik aksamını koruyor. Plastik aksamı da koruyor.
Evet.
Motor temizleme dediğimiz, yani motor koruma dediğimiz ürün hem plastik aksamı koruyor, hem parlaklığı sağlıyor, hem de e, yağlımsı bir tabaka oluşturduğu için pisliği, tozu onun üzerinden Hapsediyor yani.
Evet. Evet sevgili uşaklar, şu anda görmüş olduğunuz araç Renault, Renault'un değil mi? E, Clio.
Evet.
Kaç model bu?
iki bin on beş model.
iki bin on beş modeli, sanki bu kısmı zaten siz temizlemişsiniz.
Evet.
Aynı sıfır gibi.
Yani onu önceki halini çekseydik yani siz de dersiniz yani temizlenmez derdiniz yani.
Yani önceki halinde e, yani biz zaten temizlenmiş şekilde e, gö- görmeniz için böyle yaptık sevgili uşaklar. Evet, e, gerçekten sıfır hale geliyor. Hem böylecelikle hem aracımızı korumuş hem uzun yıllarda kullan, kullanım ve ileride açılacak masrafları da e, e, arızaları.
Aynen öyle. Tabii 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 kesinlikle. Masraflar olsun, yakıt kö tabii mesela filtreler doluyor. Şimdi arabanın filtresi tozdan dolayı dolduğu zaman arabanın yakıtı da düşüyor.
Evet. Hmm, yani ene, yani şöyle şöyle şey.
Bir de o var yani. Polen filtresinden ziyade hava filtresini de korumuş oluyorsunuz.
Evet, e, şimdi buradaki yapılan temizlik motoru da rahatlattığı için e, ayrıca enerji harcayıp e, mazotta da e, veya e, kullanıcı enerjide de e, tasarruf sağlamış oluyorlar.
Tabii tabii. Rahatlattığı için. Aynen öyle. Aynen öyle. Tasarruf etmiş oluyor.
Evet, e, bir de sizin yapmış olduğunuz bir işlem daha var.
Evet.
Onu da bir e, e, şey yapalım. Aslında sigara kimseye tavsiye etmeyiz. Ama araçlarımızda evde kazara sigara yanıkları oluşuyor.
Evet.
Siz ayrıca bu sigara yanıklarını e, neredeyse sıfıra yakın hale getiriyorsunuz.
Evet.
Evet, şimdi bu koltuğumuzda evet e, kameraman arkadaşımız da gösterebilir. Yanlışlıkla düşürülmüş sigaranın yakmış olduğu koltuğumuza zarar veriyor. Şimdi gelsek bu koltuğu değiştirelim desek bir sürü masraf.
Tabii şimdi servise gitseniz buyurun.
Evet.
Ee, hani tek sipariş ediyorsunuz. Fransa'dan geliyor zaten.
Evet.
Çünkü Fransa arabası Clio'lar Fransa arabası olduğu için Fransa'dan geliyor. Ya da başka bir araba, yani önemli değil.
Evet.
Bunun ee, döşemeciye gideceksiniz. Döşemeci bunun altını komple söküp tekrar döşemeyi yerine yapıp size teslim ediyor.
Evet.
Yani uzun bir süreç oluyor.
Aynen. Önce sipariş geliyor.
Tabii tabii. Oradan gelmesi zaten iki üç ay buluyor yani.
Sonra iki üç ay buluyor.
Tabii tabii tabii. iki üç ayı buluyor.
Evet.
E, bayinin elinde yoksa.
Şimdi siz buraya nasıl bir uygulama yapıyorsunuz?
Şimdi biz burayı e, uygularken ilk önce altını temizliyoruz. Kenarları yandığı zaman da e, bilirsiniz laylonsu olduğu için yandığı zaman kenarlarda siyahımsı bir e, şey bırakır. Kötü bir görüntü bırakır.
Aynen.
Onu ilk önce temizliyoruz.
Evet.
Onu temizledikten sonra altını besleme dediğimiz bizim e, kumaş parçaları altını besliyoruz. Ondan sonra e, bizim bu kumaş e, tozlarımız var. Kumaş tozlarımızla bunun bir e, yapıştırıcı bir özelliğimiz var, bizim yapıştırıcımız var.
Tamam.
Onunla ilk önce onu uyguladıktan sonra üzerine kumaş tozlarını püskürtüp e, yani bu kötü görüntü, sarı görüntü, ne bileyim işte siyah görüntü olsun. Bunları minimize ediyoruz, yani yok ediyoruz.
Evet.
Yani müşteri arabaya bindiği zaman gözüne batmıyor.
Bindiği zaman
Ya bu aynı şekilde evde de geçerli.
evet. Evlerde mesela e, sigara, yani sigara içiliyor.
İçiliyor sigara yani, her evde içiliyor yani. Tabii.
Yani
Adam sıfır koltuk almış oluyor yani.
aynen e, ko- sigarayı e, koltuğuna düşürdü. O yakma.
Tabii.
Şimdi size ulaştıklarında mesela sizin İletişime geçtiklerinde siz evlerini özellikle biliyorsunuz.
Tabii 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 gideriz yani, yaparız yani. Yani bir arabayla değil yani.
Evet.
Evdeki koltukları da yaparız yani. Sıkıntı değil.
Evlerdeki koltuklarımızda mesela sıfır koltuk aldık.
Tabii tabii tabii. Yani sıfır koltuk.
Oldu. Sigara içiyoruz e, veya misafirimiz yaptı, o yaptı.
Ya misafir geldi ya.
Şimdi e, hoş bir görüntü ol, oluşmuyor ama e, o kadar masraf yapıp o kadar e, maddi de yüksek olan koltuklarımızı o, o şekilde göstermek veya değişim yapmak zaten ayrıca bir maliyet.
Yani olabilir bunlar yani. Herkesin başına gelir. Evet. Aynen öyle.
Siz yani neredeyse sıfıra yakın görüntüyü aynı rengini, işte bu önemli yani.
Aynen öyle. Tabii sıfıra yakın. Aynen öyle. Tabii renklerimizi kararak, yani şöyle düşünün, bir arabanın nasıl boyasını beş altı tane renkten kararak yapılıyorsa biz de aynı şekilde kumaş tozlarımızda o rengin aynısını e, karım yaparak
Evet. Yani bir vatandaşımızın koltuk rengi yeşil, diğerinde bordo diyelim.
tabii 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 yapıyoruz.
Yani siz e, bakıyorsunuz hangi renk olduğunu tespit ediyorsunuz.
Hı hı.
Ona göre özel bu tozlarla o rengi, o rengi oluşturuyorsunuz.
Aynen öyle.
O renkle olup olduğu için de e, bu sigara yanığını sıfıra yakın getiriyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi tekrar e, araca dönelim. Seramik kaplama.
Aynen öyle.
Şimdi e, seramik kaplama nedir? Öncelikle buradan başlayalım.
Hemen size söyleyeyim.
Evet.
Ee, kameraman arkadaşım çekerse.
Ya da şey mi, pasta cilada falan kalmıştık yoksa geçelim mi? Yani seramik.
Yok yok, pastacılarda zaten hani pastacılar zaten arabanın dışını parlak yapmak için vardır.
Ben ya hmm,
O belli bir süre arabayı sadece parlak yapar. Dış etkenlerden çizilmeye karşı korumaz pasta.
evet. Evet.
Pasta sadece dışındaki pisliği alır. Arabanın parlaklığını ortaya çıkartır.
Parlaklığını.
Yani güneş yanığından hani daha böyle ama e, tabii pasta çekmek de her sene pasta çektirmek artık şey e, arabalarımız metalik renk.
Evet.
Vernikleri kalın vernik.
Evet.
Arabanın üzerindeki, boyanın üzerine atılan vernik. Şimdi biz her pasta yaptığımızda arabanın verniği aşınıyor. Bu çok önemli.
Evet yani deforme olup
Aynen öyle. Deform oluyor yani. O yüzden müşteri arabasına aldı. Mesela ben arabamı aldım, getirdim. Arabamı seramik kaplama yaptım. Çünkü bildiğim için, bilinçli olduğum için.
evet.
Hani halkımız da bilinçlensin. Seramik kaplama deyip geçmeyecekler. Neden? Şimdi bakın. Hani kameraman arkadaşım çekerse bakın bunların hepsi e, güneş değil. Bunlar kuş pisliği.
Evet.
Kuş pisliği asitli olduğu için araba yakar.
Evet. Asit yağmurları da aynı geçerli değil mi?
Aynı şekilde asit yağmuru da öyle.
Evet.
Şimdi asit yağmuru da boya gözeneklerinin içeri girerek arabanı güneş yanına sevk ediyor ve e, matlaştırıyor arabayı.
Yani orada yapmış olduğu tahrişle de güneş ışınlarını direktman alıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi e, seramik kaplama arabanın üzerinde üç yıl boyunca kalıyor.
üç yıl boyunca.
Aynen öyle. üç yıl boyunca arabaya pasta çektirmiyorsunuz.
Evet. Ve böyle daha iyi.
Bak. Tabii. Şimdi her sene gelip örnek veriyorum belli bir para vererek pasta çektiriyorsunuz. Hem arabanıza zarar veriyorsunuz.
Evet.
Şimdi bizim artık hani insanlarımız hani pasta çektireyim her sene götüreyim arabaya pasta çektireyim.
Evet.
Artık onu kurtulması gerekiyor. Neden?
Aynen.
Çünkü üç yıl boyunca arabaya pasta yaptırmayacak. Arabanın üç yıl boyunca senin parlak olacak.
Evet.
Yağmur yağdığı zaman araban temizlenecek.
Bu en az üç yıl değil mi? Mesela iyi kullanırsan bu dört beş yıla da çıkabilir yani.
Tabii. beş yılda, tabii beş yılda var, on yılda var bu.
Yani.
Müşterinin isteğine bağlı.
Ya şeye bağlı hem e, kullanışa hem tabii coğrafi bölgelerde göre.
Tabii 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 tabii. Şimdi bunun bakımları var mesela.
Bizim e, müşterimiz mesela isterse solüsyonlar var mesela. Biz onu veriyoruz müşteriye, solüsyonu.
Evet.
Tabii belli bir ücret karşılığında bitirdik mesela.
Tabii.
Biz onu veriyoruz solüsyonu. Müşterimiz solüsyonu aldığı zaman altı ayda bir ya da bir senede bir bunu uyguladığı zaman beş yıla çıkıyor zaten.
Çok güzel.
Yani gelmiyor artık yani. Sürekli parlaklık kalmış oluyor yani arabanın üzerinde.
Yani e, evet.
Taş atıklarında mesela. Seramik kaplamayı sordunuz ya mesela niye?
Evet. Niye seramik kaplama?
Mesela arabamız bizim uzun yola gitmiş bu araba.
Evet.
Mesela bu arabada gördüğünüz gibi üzerinde güneş yanığı başlamış şu bölgede.
Evet, evet.
Neden? Seramik kaplama yok. Motorun sıcaklığıyla birlikte motorun sıcaklığıyla birlikte artık ne oluyor?
Hı hı.
Güneş ışını sıcaklığıyla birlikte birleşti ve bu doksan derece seksen derece bile geçebiliyor yani. Biz bazen dışarıda deniyoruz bunu. Bizim aletlerimiz var.
Evet.
Sıcaklık ölçer. Motorun sıcaklığıyla e, güneşin sıcaklığı birleşti mi yani acayip sıcak oluyor. E tabi buna yani kaput değil yani boya değil hiçbir şey dayanmaz yani.
Evet.
Boyasını attırıyor. O yüzden seramik kaplama dediğimiz olay ufak taş atıklarına karşı, kuş pisliğine karşı, ondan sonra asit yağmuruna karşı, ufak çiziklere karşı sizi koruyor.
Evet. Hı hı. Evet. Yani bir şekilde kalkan görevi.
Aynen öyle. Önceden
Zaten mesela e, seramik de e, sağlam bir şey. Hani e, yani katman oluşturuyor.
tabii canım arabanın üzerinde bir katman oluşturuyorsunuz. Tabii sıfır iki sıfır üç mikron dediğimiz az bir mikron değil yani. Hani biz e, uygulamacılar olsun, boyacılar olsun mikron olarak söyleriz biz bunu.
Evet.
Mikron olarak. Ha tabii bizim müşterimiz geldiği zaman bir de şunu söyleyeyim ben size Ali Bey.
Evet.
Hani e, en çok karşılaştığımız ya ben arabayı bir sene sonra satacağım. Seramik yaptırdım. E, ekspertizde çıkar mı? Boyalı çıkar mı?
Hmm.
Şimdi ekspertizde kesinlikle seramik kaplama gözükmez. Hani boya makinesiyle baktığınızda kalınlık olarak göstermez.
Evet. Kalınlık olarak göstermiyor.
Tabii göstermez. Boyalı parça zaten boyalı parça biz müşteriye anlatıyoruz bunu.
Evet.
<clears throat> Boyalı parça demek e, arabanın altına macun çektikleri için kalın gösterildiği için boya makinesi bunu görüyor.
Kalın gösteriyor. Orada sıkıntı yaşıyor.
Tabii.
Ama mesela seramik kaplamada böyle bir sorun.
Yani hayır öyle bir şey yok. Yani onu göstermez. Yani buradan halkımızı hani bilgilendirelim. Seramik kaplama kesinlikle ve kesinlikle ekspertizde çıkmaz.
Evet.
Zaten ekspertize gittiğiniz zaman arabanızı seramik kaplama yaptırdım dediğinizde zaten oradaki arkadaşlar size yardımcı oluyorlar zaten.
Hmm. Yani herhangi bir sorun çıkmıyor yani.
Hayır çıkmıyor yani. Kesinlikle yani. Çünkü en çok karşılaştığımız sorun bu oluyor bizim. Yani geldiği zaman ben seramik kaplama yaptıracağım ama ekspertizde çıkar mı satarsın? Hayır. üç yılın sonunda seramik kaplamamız kendi kendine araba <coughs> pardon kendi kendine yok oluyor artık.
Kendi kendine oluyor.
Tabii. Reaksiyona uğruyor artık. Yani üzerinde gidiyor yani.
Reaksiyon oluyor. Evet, değil.
Kendi kendine gidiyor artık. Yıkamadan dolayı.
Evet.
Çünkü önceden araba korumasız oluyor. Nasıl biz e, pandemide maske taktıysak kendimizi korumaya, Neden?
Evet.
Maske taktık.
O şekilde. Aynen.
Neden? Karşıdaki insanın nefesi bize gelmesin diye maske taktık.
Tabii.
Şimdi arabamızın üzerinde hiçbir koruma olmazsa asit yağmuru gelecek, kuş pisliği gelecek, taş gelecek, çizik olacak.
Taş gelecek. Her şey çizik olacak.
Yani akmaya, ağacın altına koyduğunuz akma bile güneşi yansıtıp arabada yakıyor, biliyor musunuz?
Evet.
Bak akma yani, düşünün yani. Reçine bile yakıyor arabayı.
Evet.
Çıkartamıyorsunuz. Reçine temizleyici var, özel ilaç var. Onunla çıkartıyoruz reçineyi.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, sevgili Uşaklılar, aracı olan zaten Uşaklarda e, bir özellik var. Her sene pasta cila e, yapalım.
Evet.
Pasta cilayla arabamızı hem parlak gösterelim falan filan. Yani böyle de bu ayrıca bir e, maddi olarak da bir külfet.
Tabii külfet yani.
Yani şimdi ben her sene e, pasta cila yaptıracağıma e, bir kere seramik kaplama yapıp hem aracımı pasta ciladan daha iyi bir şekilde koruyan, hem arabamı e, herhangi bir, bir e, zararı olmayan, negatif yönü olmayan bir seramik kaplama yaptırmak hem daha ekonomik hem de ara, aracımı da korumuş olacağım.
Evet. Aynen öyle. Tabii ya, titiz insanlar var mesela. İki günde bir arabasını yıkatıyor.
Evet. Evet.
İki günde bir arabasını yıkatıyor.
Tabii.
Yani neden yıkatıyor? Arabası mat, parlak gözüksün gözüne diye yıkatıyor. Cila yaptırıyor, onu yaptırıyor, bunu yaptırıyor.
Evet.
Heh. Yani yıkamacı arkadaşlar var. Yıkamacı arkadaşlar hani götürdüğü zaman onlar da ilgileniyorlar. Cila yapıyorlar işte parlak gözüksün diye.
Evet.
Ama bu arabayı sen hem yıkamacı götürdüğün zaman hem vaktin kaybolmuyor, çünkü yıkarken yıkamacı daha çabuk yıkıyor. Su tutmuyor zaten arabanın üzeri.
Hmm. Evet.
Yağmurda bile suyun aktığını görebiliyorsunuz yani. Seramik kaplamanın en büyük avantajı da bu.
Evet. Seramik kaplama.
Su tutmuyor arabanın üzeri.
Evet.
Mesela arabanız tozlu.
Ya suyu tutmayan bırak kiri nasıl tutsun değil mi? Ya, ya da ağır Evet.
Aynen öyle. Yağmur yağdığı zaman zaten araba hareket ettiğinde suların, yani arabanın üzerindeki yağmur sularının aktığını zaten görecek müşteri.
Evet. Yani yaptıran.
Yani durduğu zaman da durduğu yerde suyu döküp de hani seramik kaplama videolarına girdiklerinde suyu döktüğü zaman suyun aktığını görüyor zaten müşteri. Yani su durmuyor zaten arabanın üzerinde.
Evet. Evet. Şimdi aracımız burada sevgili uşaklar. Mesela tampon bölgelerini nasıl koruyacağım? Benim araba aracımız geldi. Ben arabamın burada siz e, iç ve dışla ilgili her türlü konuda zaten yıllardır bu işin içerisinde bu sektördesiniz.
Evet.
Yani mesela tampon bölgeleri nasıl koruyacağım?
Şimdi tampon bölgelerini şöyle koruyacağız. Mesela bu arabamızın Clio, yani güzel bir örnek aslında. Şimdi e, seramik kaplama ne kadar olsa da plastik bölgede çok fazla vernikle reaksiyona uğramıyor.
Hı hı.
Bu bir gerçek.
Evet.
Şimdi metal kısımda seramik kaplama daha rahat tutunabiliyor.
Evet.
Daha rahat tutunuyor. Plastik kısımda da tutunuyor.
Tabii.
Ama e, biz müşteriye diyoruz ki eğer ki, çünkü esnek olduğu için esnek bir malzeme bu. Yani plastik esnek bir malzeme ama demir gibi değil.
Tabii ki. Biliyorum. Aynen.
Buralara da diyoruz ki biz müşteriye, eğer ki arabası sıfırsa, hani buruk ya da ne bileyim göçük yoksa şeffaf folyo kaplayalım diyoruz.
Hı.
Tampona ve yanlara.
Öyle mi yani?
Evet, şeffaf folyo kaplayalım.
Şeffaf. Yani rengin orijinalliğini herhangi bir hangi siyahsa siyah beyaz.
Aynen öyle, bozulmuyor, bozulmuyor, bozulmuyor. Tabii tabii tabii. tabii.
Çünkü şeffaf olduğu için.
sıfır beş mikronla sıfır sekiz mikron arasında e, folyolarımız var bizim. Şeffaf.
Tamam, ben biz bu folyoyu yaptık. Şimdi e, rengi de bozmadı.
Hı hı.
Ne gibi artılarımız var?
Şimdi e, renk solması zaten seramik kaplama olduğu için renk solması olmuyor.
Hı hı.
Dışındaki kaplama soluyor.
Kaplaması.
Zamanla tabii. Kaplaması sararmaya başlıyor artık zamanla. O zaman da ne demek istiyor size? Diyor ki benim değişme zamanım geldi diyor.
Geldi.
Mesela çizik. Ee, gelip seramik kaplamada anahtarı fazla vurduğunuz zaman çizer.
Tabii ki. Ya şiddetin tabii şeyine.
Yani çünkü tabii şiddete göre. Ama gelip de mesela kedi çıktı. Mesela kedi çizikleri çoktur arabalarda.
Ha, evet.
Mesela bunlarda da var bakın. Bunlarda hep kedi çiziği bunlar.
Tabii.
Hep bunlar kedi çiziği.
Aynen. Evet.
Bunlar kedi çiziklerini seramik kaplama minimize ediyor yani. Yok ediyor.
Yok.
Güneşte kendini yenileme özelliği var zaten seramiğin. En büyük avantajı da bu. Mesela çizik varsa, küçük mesela çizikler var arabada.
Yani güne. Evet.
Mesela bez çizikleri diyeyim size.
Yani o evet.
Yıkamadan dolayı bez çizikleri olur. Ya da kendiniz yıkarsınız bez çiziği olur. Ya da tozluyken silersiniz bez çiziği olur.
Hı.
Güneşte seramik kaplama bunları kendisi ee, yok ediyor. Kendini yenileme özelliği var seramiğin.
Yani o kendine yani aynı bir deri gibi. Bir derimizde yara yaraları nasıl derilerimizi atıyorsa o şekilde güneşi gördüğü an kendini, evet.
Aynen. Aynen öyle. Tabii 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 tabii. Aynen öyle. Sıcaklık ne kadar çok olursa o kadar.
Orada esneme şeyi var. O çizikleri.
Tabii kendi artık o seramik kaplamayı böyle gevşetti. Yani artık ne oluyor biliyor musunuz?
Hmm.
Hani önceden sıkılaşıyorsa kuruduğu zaman, reaksiyona uğrayıp sıkılaşıyorsa vernikle birlikte sıcağı gördüğü zaman da tekrar yumuşuyor.
Güneşi görüyor. Evet. Evet. Kendisi yumuşuyor.
O çiziyi kapatıyor ve tekrar soğuk gördüğü zaman tekrar açılıyor.
Tekrar açılıyor.
Bu çizik kaybolmuş oluyor.
Yani o oradaki çiziyi öncelikle gerginken, güneş yokken, sonra güneşte esneme yapıp daha sonra gerildiği zaman oradaki kedi, mesela kediler özellikle sokak hayvanlarımızı, ama ben sokak hayvanlarımızı da e, çok seviyoruz e, burada, ama onlar da ister istemez e, bu çık çıksın.
Tabii. Aynen öyle. Mesela bizim tabii. Çıksınlar geçsinler seramikten sonra.
Siz seramik aynen.
Çünkü ısınması gerekiyor kedilerin de sokak hayvanları. Arabanın kışı kaputu sıcak olduğu için ya içine girerler ya da kaputun üstüne yatarlar.
Tabii ki işte. Evet, böylecelikle. Şimdi e, bizim bir de mesela şöyle bir problemlerimiz oluyor. E, bize en çok gelen şikayetlerde araç konusunda aracında kötü bir koku.
Aynen öyle.
Gitmiyor. Ya gittim ne onun adı? Özel yani iç yıkama yaptım, dış yıkama yaptırdım.
Koku sıkıyor adam.
Koku sıkıyor.
Her şey oluyor.
Kokular mesela e, araç kokusu alıyorum diyor. Ya tamam, araç kokusu olduğu yer.
Geçici.
Hayır, o o o alanı etkili ama e, arkadaki bu kokunun nereden geldiğini falan anlayamıyorum diyor.
Aynen.
Bu koku nereden geliyor ve siz bu kokunun önlenmesi için, o kokunun giderilmesi için neler yapıyorsunuz?
Şimdi e, en büyük zaten bizim e, Eşlerimiz, güzel hanımlar.
Evet.
<laughs> Şimdi e, bir yere gittiğimiz zaman süt alırlar.
Evet.
Köy olsun ya da bir alırlar hemen arabaya koyarlar.
Evet. Tabii ki.
Erkeklere söylemezler. <laughs> Genelde bu oluyor.
Evet. Evet.
Gelir mesela bize müşteri der ki işte benim arabamda kötü koku var. Genelde kötü koku sütten dolayı çıkar.
Evet.
Turşu, arabanın içinde mazot. Yani arabanın içine dökülen her şey belli bir süreden sonra koku yapıyor arabaya.
Sigara diyorsun.
Sigara zaten en büyük şey sigara kokusu zaten.
Mesela sigara kokusu.
Belli bir şeyden sonra sigara kokusu artık arabanın içinde sigarayı da bıraktıysanız zaten o size o kokuyu gidermeye çalışırsınız.
Hı hı.
İstediğiniz kokuyu alın.
Aynen.
O anlık geçiriyor zaten o kokuyu sigara.
Ama siz bilemezsiniz de şöyle bir şey var.
Tabii.
Yani sigara içmeyen başka bir e, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz arabaya biniyor.
Aynen öyle, arabaya bindi misafiriniz.
Yani dedi ki bu araba kokuyor dedi. Aslında belki o kişi sigara içtiği için, aracını sigara içtiği için o kokuya tam e, alıştığı için e, hakim değil.
Ona gelmiyor.
Ona gelmiyor. E, ne yapıyorsunuz? Yani tamam.
Şimdi arabanın ilk önce bir kokuyu bulmaya çalışıyoruz.
Koku. Benim benim araçta arkadaşlarla girdik, hiç durmadan sigara içtik.
Şimdi kokunun biz artık şey gibi olduk.
Koku var.
Hani yanlış anlamayın. Koku böyle arabanın içinde biz nerede var koku diye artık kokuyoruz. Tavanda mı var, koltukta mı var, göğüste mi var, nerede var?
Hı. Neden?
Şimdi kokunun, tabii kokunun nedenini bulmak gerekiyor.
Tespit ediyorsun.
Hani arabanın içini yıkamak yetmiyor.
Evet.
Şimdi arabanın içini yıkadınız, e, tavanları yıkadınız ama tavanın altında sünger var bunun, fabrikasyon sünger var, keçeli.
Evet.
Bunu ulaşamazsınız. Ne yapmanız gerekiyor? Koltukları söküp tavanı, tabanı kaldırmanız gerekiyor. Biz kaldırıyoruz, bir bakıyoruz.
Yok o da.
Arabayı belki eşi bilemeden süt dökmüştür ya da arabayı aldığı kişi süt dökmüştür arabaya. Ya da e, çocuk maması dökmüştür, meyve suyu dökmüştür, kola dökmüştür.
Evet.
Yani bunlar olabiliyor. Altındaki keçe, zipli keçe dediğimiz keçe var. Bu e, ne nefes alıyor ne nefes veriyor.
Evet.
Yalıtım gibi.
Yalıtım oluyor.
Aynen öyle. Bunun içine su girdiği zaman kolay kolay kapalı olduğu için kurumuyor.
Evet.
Bu da arabanın içinde kötü koku neden oluyor.
Neden oluyor?
Aynen öyle. Arabaya aldığı koku nedeni bulduğu dediğiniz gibi sigara kokuyormuş.
Bulduk. Tespit ettik.
Sigara kokuyormuş.
Evet.
Tavanında, tavanında koltukları silmiş. Tavanından tutun da motoruna kadar her arkası stepnesine dair komple arabanın içini temizliyoruz.
Evet.
Şimdi bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi tabii.
Çünkü koku geri gelebilir. Bilemezsin.
Aynen.
Plastik aksama da silmiştir.
Ya
Klimayı ne kadar klima dezenfektanı yapsak da, klimayı temizlesek de klimayı da temizliyoruz biz. Boruların içini, tabii boruların içindekini e, özel aparat var, onun içine yapıp e, köpükle içindeki bakterileri de temizliyoruz.
siz klima temizliği de yapıyorsunuz ayrıca. Hı hı.
Şimdi e, o bittikten sonra ozonlama var. Bizim makinemiz var.
Ozon.
Ozonlama. Tabii.
Ozon.
Arabanın kapılarını kapatıp ozonlamayı çalıştırıp yarım saat bir saat arabanın içinde bekletiyoruz onu.
Evet. Siz yani bu ozonlama dediğiniz şeyi aracın içerisindeki kötü kokuyu mahvediyor.
Aynen öyle. Kötü kokuyu, arabanın içindeki kötü kokuyu mahvediyor. Yok ediyor.
Yok ediyor.
Aynen öyle. Kötü koku bir daha gelmiyor artık.
Evet.
Hani bunun içini alıp e, ne bileyim işte marketlerden alıp o kokuyu sıkayım, bu kokuyu sıkayım ya da ön cama koku takayım.
Ha.
Bunlar geçici çözümler.
Evet ya. Geçici çözüm.
Aynen öyle.
Ya o da tam bir çözüm değil zaten.
Değil, değil, değil.
Mesela e, buna belli bir alana giriliyor. Mesela arka koltuk.
Ve diğer e, astım hastası var.
Astım hastası düşünün ya.
Yani tabii zaten aynen.
Kokulara karşı alerjisi olanı düşünün ya.
Ya bir de sağlıklı, tam da sağlıklı değil.
Aynen öyle.
Ama şimdi bu ozonlamayı da yaptık. Kötü kokuya gider. Yani tabii dileyen isteyen tabii ki aracının e, o esanslı kokusunu seven e, takabilir.
Tabii. Tabii.
Ama e, şu anda tabii yapıldıktan sonra hem bu esansın kokusunun da daha net geldiğini, daha güzel olduğunu da kendileri gözlemlemiş olacak.
Ama bunlar yapıldıktan sonra taksın. <laughs> Evet. Yani.
Evet, aracımızla ilgili son olarak ne, ne yapalım? Yani iç ve dışlarda e, yaptık. Koltuk, özellikle koltuklardaki sigara yanımızda e, nasıl duruyor?
Valla müşterilerimizi bekleriz buraya. Gelsinler, bilgi alsınlar bizden.
Evet, size mesela aynen danış, aynen danışma ücreti de almıyorsunuz.
Sorsunlar ya. Biz hani sormakta kimse de biz para almıyoruz. Yani danışma ücreti yok bizde.
Ben de onu demek istedim.
Telefon açsınlar. Biz geliriz iş yerlerine.
Evet.
Geliriz.
Evet.
Ee, iş yerlerine geldiğimizde söyleriz kendilerine hani şu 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 işlemler yapılması gerekiyor. Hani şunlar yapılması gerekiyor.
Ya şöyle bir şey, siz aracı gördüğünüzde zaten yıllardır vermiş olduğu tecrübenizle araçtaki e, oradaki konunun, sorunun ne olduğunu biliyorsunuz.
Tabii.
E, ve oradaki e, kişilerin e, nasıl araçlarını daha böyle konforlu hale getirmek ya da oradaki sorunu gidermek için size danışabiliyorlar ücretsiz bir şekilde.
Tabii tabii.
Siz onlara yol haritası, aynen yol haritası e, çizip e, ve özellikle e, sevgili uşaklar e, seramik kaplama e, gerçekten e, aracımızın her türlü bu e, korumasında faydalı olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. İstedikleri gibi yardımcı olurum.
E, buraya, e, burası neresiydi? Tekrar edelim. Burası Cumhuriyet Mahallesi Uğur Mumcu Caddesi'nde e, bulunan e, işletmeye gelip Ferhat Bey'den e, burada e, size vereceğimiz iletişim numarasıyla da e, size e, Ferhat Bey'e ulaşıp e, burada e, ya araçlarınızı getirip ya da e, kendi araç iş yerlerinizde ise aracı gelip orada siz e, tabiri caizse e, doktor gibi tespit edip e, aracın sorunu, aracı alıyorsunuz, maliyeti buluyorsunuz.
Caddesi. Tabii tabii görüp aracı alıyoruz. Tabii.
Zaten e, bilindiği üzere siz zaten ekonomik yapıyorsunuz. Kampanyalarda yapıyorsunuz zaten.
Tabii tabii sürekli kampanyamız var zaten. Sürekli kampanyalarımız var bizim.
Kampanyalarda yapıyorsunuz. Evet, e, son olarak e, uşaklara e, şunu tavsiye ediyorum. E, muhakkak e, Ferhat Bey'in işletmesine gelin. Hem burada e, çay kahvelerinizi içersiniz. E, burada aracınızın e, sorunlarını iletin ve e, aracınızı daha uzun yıllar kullanmayı hem e, kullanmayı sağlamış oluyorlar.
Ya tabii biliyorsunuz artık yani fiyatlar çok yükseldi yani araba.
Hem bir de konfor var, koku gidertiyor. Sigara, özellikle sigara yanıklarında koltuklarınızı e, bir sürü paralar verip e, oradaki e, değiştireceğinize ya da tekrar baştan değiştireceğinize e, veyahut e, az önce de e, iç ve dış temizlikteki motor temizliğinin önemini ve burada e, yakıt e, tasarrufu da sağladığını e, bizzat kendinizde e, yaptığınızda e, Orada da gözlemlemiş olacaksınız.
Tabii kesinlikle.
E, Ferhat Bey, e, verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
E, görüşmek üzere diyoruz.
Sağ olun.
Sevgili Uşaklılar, e, biz burada e, araçlarımızı nasıl korumamız gerektiğini Ferhat Bey'den bilgileri aldık. Bizi takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere diyoruz.